Ee, Merhaba K R S ailesi. Bugün sizlere şehrimi tanıtacağım. Hadi gelin ilk olarak benim evimden başlayalım. Burası benim yatak odam arkadaşlar. Hmm, Sonra bir alt katımızda bura, burası var işte e, arkadaşlar. Burası tuvalet. E, burada duşumuz var. E, sonradan gelelim. E, şö- şöyle gelelim arkadaşlar. Merdivenden şöyle iniyoruz. Burası zemin katımız arkadaşlar. Burada mutfak var. Küçük bir mutfak. Burası eğlence odası işte arkadaşlar. Buraları daha yeni yeni yapıyoruz arkadaşlar. Daha olmadı. Evet, sonra, sonra, sonra şöyle bir evimizden çıkalım. Ee, burası evimizin garajı arkadaşlar. Ee, sonra bu arkadaşım e, Emre K R S'nin evi arkadaşlar. Burada onun garajı. Sonra burası hastane arkadaşlar. Şöyle işlerini gösterelim. Burada Muhittin abiler var. Ee, sonra üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. Burada odalarımız var arkadaşlar. Hastalar için. Bunlara girmeyelim, hasta vardır. Ee, bu hastane böyle arkadaşlar. Şimdi diğer yerleri gösterelim. Burası banka arkadaşlar ama daha içini doldurmadım. Bir dakika arkadaşlar. Böyle açıyoruz. Giremedik. Buradan geliyoruz arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi merdivenler var. Merdivenden çıktığımızda burada daha küçük değerli şeyleri bulunduracağız. Paraları falan arkadaşlar. Buradan aşağı geldiğimizde bu merdivenin altında gizli bir yer var arkadaşlar. Buradan girdiğimizde burada daha değerli eşyalarımızı, yani şeyleri falan, altınları falan saklayacağız arkadaşlar. Sonra geliyoruz, buradan çıkıyoruz. Sonra buradan çıktığımızda bunun karşısında polis merkezi var arkadaşlar. Burada Hüseyin abiler var işte. Burada polis arabası var. Böyle polis, polis, polis merkezi de arkadaşlar. Hmm, burası da belediye binası arkadaşlar. Şöyle girelim. Burada işte çalışanlar var bunlar. Böyle. Sonra üst katta gösterelim. Allah, çıkamadık arkadaşlar. Böyle gelelim.
Hmm, burası neymiş? Belediye başkanı odasıymış arkadaşlar. Yani benim odam. Ee, burada gördüğünüz gibi bu nereden girdi bilmiyorum buraya. Ee, sonra işte burada benim eşyalarım olacak arkadaşlar. Sonra buradan geliyoruz. Burayı kapatalım. Buradan geliyoruz. Tapu mekanı arkadaşlar. Burada tapular var. Bunları ellemeyelim. Ben niye blok koyuyorum ya arkadaşlar? Neyse işte burada çalışanlardan giderim buraya. Ee, sonra buradan geldiğimizde arkadaşlar burada Muhittin abinin dükkanı var. İşte burada saat falan satıyor adam. Adam kendini geçindiriyor. geçindiriyor. Arkada işte bir sürü bir şeyleri var. Burada saat falan satıyor genellikle. Sonra buradan geldiğimizde burada ee, cam izleme terasımız var. Buradan iniyoruz arkadaşlar. Buradan böyle bakabiliyoruz. Ee, evet dostlarım, buradan böyle mağaraya bakabiliyoruz işte. Ee, bir de bu arada bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşıma yani Emre K R'si ve Yunus K R'si yani bana. Ee, sonra gelelim. Buradan çıkalım. Şöyle gelelim. Buradan sonlara yaklaşıyoruz arkadaşlar. Buradan e, gözleci kulemiz var. Gözlük kulemiz pek büyük değil yani. Üç katlı küçük bir yer. Böyle bir yerlere bakabiliyoruz buradan. Buradan hmm, dışarıyı genellikle izliyoruz. Savaş falan olunca işte buradan bakıyoruz. Her neyse buradan çıkalım. Neyse dur şu üstten çıkalım arkadaşlar. Üstten de şöyle havaya göstereyim sizlere. Yağmur yağıyor şu an arkadaşlar.
Ee, böyle manzarası var işte. Şuradan hemen atlayıverelim. Ah. Tamam, buradan işte güzel bir köprümüz var. Buradan geldiğimizde öğrenciler buradan geliyor ve bur burada daha tamamlanmamış, çok olmamış bir okul var arkadaşlar. Yani yapım aşamasında. Hmm, burada işte derslikler var, sınıflar var arkadaşlar. Ee, buradan geldiğimizde bu alt katta da herhalde şeyler olacak. E, derslikler, sınıflar falan olacak arkadaşlar buralara. Daha yapılıyor, ben bilmiyorum pek arkadaşlar. Bundan sonra çıkalım. Hmm, buradan dostlarım şimdi gelelim. Ee, buradan göstereceğim hayaller var arkadaşlar. Şöyle gelelim arkadaşlar buradan yine. Bunları tanıttım sizlere. Ee, böyle yürüyoruz arkadaşlar. Yollarımız var. Böyle asfalt. Sonra gelelim. Buradan köprümüz, aman köprü dedim pardon. E, tünellerimiz var arkadaşlar. Buradan işte geçiyoruz. Burada Muhittin abi var. Muhittin abi. Buradan bilet alıyoruz arkadaşlar bu köprüden geçmek için.
Efendim çocuğum. Bak hayırsıza bak, cevap vermeden gidiyor.
Muhittin abi. Ya Muhittin abi verecektim de seslenmedin ya bana.
Kes hayırsız çocuk. Hadi yürü bakayım. Kafana vuracağım şimdi bak. Git. Terbiyesiz.
Evet arkadaşlar neyse. Ee, buradan işte burada uçak pistimiz var. Uçak pisti arkadaşlar. Burada e, izleme kulemiz var. Buradan giriyoruz işte arkadaşlar. E, işte. Buraları daha yeni yap yeni yeni yapıyorlar arkadaşlar. İnşaat daha bitmedi. Sonra buradan geldiğimizde e, şöyle göstereyim. Burada bir yol var arkadaşlar. Bu yol sizce nereye gidiyor? Göstereceğiz. Gidiyoruz. Gidiyoruz böyle arkadaşlar. Buradan çıktığımızda roket. Bu buradan merdiven iskeleden böyle şey arkadaşlar e, çıkıyoruz yukarı. Sonra buradan geliyoruz arkadaşlar ve rokete binebiliyoruz. Rokete binip uzaya falan gideriz arkadaşlar. O yüzden yaptık. Neyse buradan çıkalım. Buradan şöyle inelim arkadaşlar. Şöyle gidelim.
Dostlarım, e, şehrimiz bu kadardı. Bence güzel bir şehrimiz vardı. E, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz.